Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, ben yeleğin hırkamızı örmeye devam ediyorum arkadaşlar. Bakın kolun bir tanesini bitirdim. Şimdi inşallah ikincisine başladım. Ee, kolun dirsek kısmı gelinceye kadar ördüm. Bakın burası. Ve bundan sonrasını inşallah şu artmalarını koyacağım. Bakın şöyle hesap edeyim, size göstereyim. Şu kahve çekirdeğimizi modelimizden sayıyorum. iki, dört, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi üç. yirmi üçün bitiminden itibaren artmamıza başlayacağım. Şu ortadaki bir ilmeğimizin her iki yanından birer tane artacağım. Ben buraya kadar geleyim, inşallah tekrar tarif edeyim sizlere. Evet arkadaşlar, tam şuraya geldim. Bakın bir tane buradan bir tane şu şekilde bir gizli arttırma yapıyorum. Bir tane daha. Burada bir tane olan ilmeğin bakın bir, iki, üç tane oldu. Evet, arkadan tersi ters, düzü düz örüp geleceğim. Evet arkadaşlar, sıramı örüp tamamlayıp geldim. Şimdi modelimi kuruyorum. Bakın modelimi kurdum. Bir önceki sıra artma yapmıştım. Bu sıra artma yapmıyorum. Hem önden hem arkadan artma yapmıyorum. Diğer sıra geldiğimde inşallah artışını yapacağım. Her sıra artış yapmıyoruz arkadaşlar. üç sırada bir, bunu beş sırada bir yapıyoruz ilerleyen zamanlarda. İnşallah tekrar göstereceğim. Şu anda üç sırada bir. Bu sıra gidip geleceğim. Arkayı da gidip geleceğim. Ondan sonra artma işlemini yapacağım. Evet arkadaşlar. Bir tane olan ilmeğim şu anda üç tane oldu. Şimdi e, üçüncü üç sırayı ördüm. Bu dördüncü sıradayım. Dördüncü sıra artma işlemini yapacağım bakın.
Ee, kola kaç ilmeğiyle başladım onu soruyorsunuz. yetmiş üç ilmeğiyle başladık arkadaşlar. Bakın bu şekilde şu anda beş oldu. iki, dört, beş oldu ilmek sayımız. Şimdi arkadan örüp geleceğim. Tekrar e, iki sıra daha örüp geleceğim. Örüp geleceğim. Bir tane daha gidip tekrar geri geleceğim. Ondan sonra arttırma işlemini yapacağız. Dediğim gibi yetmiş üç ilmeğiyle başladım arkadaşlar. E, dirseğe kadar indim. Hiçbir kesim yapmadım. Şu anda artma işlemini yapıyorum. Bakın. Evet arkadaşlar, şimdi e, ilmelerimiz iki, dört, beş taneydi. yedi tane olacak ilmelerimiz. Evet. Şunun dibinden hemen yanından arttırmamı yapıyorum. Diğerinin de aynı şu arttırdığım ilmenin bir tane alttan alarak şu şekilde örüyorum bakın. iki, dört, altı, yedi tane oldu ilmemiz. üç sıra, iki sıra arkadan, bir sıra da önden üç sıra olacak. Ondan sonra yine tekrar arttırmamı yapacağım inşallah. Evet arkadaşlar, dördüncü artmamı yapacağım. Bu dördüncü artmamı yaparken incimi de koyacağım şimdi. iki, üç, dört, beşinci, şu beşinci ilmeğe bir tane inci takacağım. İncimi tığıma geçirdim ve şu şekilde tekrar yeniden bakın bu şekilde taktıktan sonra ve arkadan düz olarak örüyorum. İncim bu yüzde kalsın diye bakın inciyi sıkıştırıyorum iyice ve arkadan düz olarak örüyorum. Şu şekilde ve örmeme devam ediyorum. Yine arttırdım. dokuz tane ilmemiz oldu bakın. iki, dört tane yanlarda, birer de ortada dokuz tane ilmemiz oldu şu an.
Yine aynı şekilde üç sıra ördükten sonra tekrar arttırmaya devam edeceğim. Evet, şu an arka yüzdeyiz. Bakın arkadaşlar. Bir önceki sıra incimizi koymuştuk. Arkadan tersi ters, düzü düz örüyoruz. Şu ilmeğimizi ters örmüştük. Düz örmüştük. Arkadan ters olacaktı. Şimdi aynı şekilde düze çevireceğiz o bir ilmeği. Ve bakın şu şekilde sıkıca yapıyoruz. Bakın arkadan değil de önden gözüküyor incimiz, önde kaldı. Evet, incimizin takılışı da o şekilde. İpe geçirmemize gerek yok. Tığ ile rahatlıkla incimizi hırkamıza monte ediyoruz. Evet arkadaşlar, örüp geleyim. Evet arkadaşlar, hırkamı örmeye devam ediyorum. Bakın on dört tane, on beş tane oldu ilmelerimiz. Şu an yedi tane ilme öreceğim şuradan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. iki, dört, altı, yedi. Şu sekizinci ilmeği, evet, bakın şu şekilde göstermek istiyorum. Şişime takıyorum ve incimin içinden ipimi geçiriyorum bakın. Evet. Ve tekrar takıyorum ve arkadan örüyorum. Sıkı olmasını istiyorum ki incimin içe doğru dönmesin. Bakın. Evet. Düz olarak ördüm. Gördüğünüz gibi. Şimdi bundan sonra beş sırada bir arttıracağım. Artma işlemlerim beş sırada bir olacak. Ben bu e, hırkayı beş yaşa göre örüyorum. Benimki büyük olduğu için sayılarımız da büyük oluyor.
Evet. Arkadan örüp geleceğim şimdi. Evet arkadaşlar. Şimdi üçüncü incimi takıyorum. Bakın. Ee, şuradan başlayarak şu üçüncü, e, ikinci inciye kadar üç sırada bir arttırdım. Bundan sonra beş sırada bir on dokuz ilmeği tamamladım. Bakın on dokuz ilme oldu burası. Şimdi sekiz tane ilmeği öreceğim şuradan. İncimi yerleştireceğim. iki, dört, altı, sekiz. İnciyi bakın tığıma alıyorum. Arasından tığımla ilmeği çıkartıyorum. Ve şuraya sabitliyorum. Sıkıştırıyorum inciyi. Gevşek olmasın diye. Şu ilmeği, ipliği arkaya alıyorum. Şu şekilde geçiriyorum. Ve incimi öne alarak arkadan, zor oluyor biraz ama güzel oluyor. Evet. İpimi çıkarttım. Evet. Kolumuza üç tane inci koyuyoruz. on dokuz tane ilmem oldu. sekizer tane bir taneydi. on sekiz tane ilme arttırmış oldum. Bu inciden sonra bakın kaç sıra daha öreceğim. iki, dört, altı, yedi sırada ördükten sonra iki sırada, üç sırada şu şeyi öreceğim. Kenar öreceğim. Ondan sonra kesip bitiriyorum arkadaşlar. Ve bittikten sonra da dantelini, kurdalesini dikeceğim inşallah. Şimdilik kolu bitireyim. Evet.
Evet arkadaşlar, incimizi e, monte ettiğim yeri tekrar göstermek istiyorum. Bakın ters olarak e, önden düz olarak örmüştüm. Şimdi arkadan düz olarak öreceğim ve şu şekilde sıkıca örüyorum. Bakın incimizi arkadan şu şekilde, evet, şöyle göstereyim. Evet, ben e, bu artma yerini on sekiz tane arttırdım. Toplamda o bir ilmemiz vardı. on dokuz ilme oldu. Ee, Nazan Hanım'la Instagram'da görüştüğümde o on üç tane arttırdığını söylemişti. Ama benimki on dokuz tane oldu. Burada Nazan Hanım'a da geçmiş olsun diyorum. Allah acil şifalar versin. Hastaymış. Rabbim şifasını versin inşallah. Ayrıyeten e, bu modeli göstermem için izin verdiği için de teşekkür ediyorum kendisine. Allah razı olsun. Evet arkadaşlar. Şimdi şurayı öreyim, geleyim, tekrar göstereceğim. Evet arkadaşlar. Sıramı tamamladım. Şimdi üç sıra şu şekilde haroşa ters örgü öreceğim. iki sıra öreceğim. Üçüncü sırada ise kesip bitireceğim Allah izin verirse. Tamamladım çünkü sıramı. Evet arkadaşlar. Ee, bitirdim kolumu. Şimdi e, bakın kesme işlemine geldim. Ben haroşa olarak ördüm. Ters örgü olarak ördüm kol ağzını. Nazan Hanım e, düz örgü örmüş. İnşallah ben yakıya ve kenara uyum sağlasın diye bunu tercih ettim. Etek kısmını ise Nazan Hanım'ın yaptığı gibi yapacağım inşallah. Burası böyle olmasını istedim. Evet. Arkadaşlar ben bunu keseyim. Diğer videomda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup beğeni atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Tüm arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Hayırlı günler diyorum. Allah'a emanet olun.